Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 12 Eylül 2022 Pazartesi günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 920 bin 944, ikinci doz uygulama 53 milyon 153 bin 731, üçüncü doz uygulama 28 milyon 185 bin 36. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid-19 tablosu 5-11 Eylül 2022. Vaka sayısı 22.441, vefat sayısı 89, iyileşen hasta sayısı 25.143, toplamında vaka sayısı 16 milyon 852.382, toplamında vefat sayısı 101.068.